Bölümümüzde son derece kendi uzmanlık alanlarında deneyimli hocalarımız bulunmaktadır. Aynı zamanda kendi özel şahsi sorunlarımız ya da dersle ilgili takıldığımız herhangi bir noktada kapılarını rahatlıkla çalabildiğimiz, bize karşı sıcak hocalarımız vardır. Üniversitemizde son derece çeşitli sosyal imkanlar bulunmaktadır. Birçok topluluğumuz, birçok kulübümüz bulunmaktadır. Aynı zamanda bölümümüzün de coğrafya öğrenci topluluğu bulunmaktadır. Bu toplulukta yıl içerisinde çeşitli aktiviteler gerçekleştirmekteyiz. Hem ders ortamı hem de sosyal bir aktivite içerisinde derslerimizi daha iyi bir şekilde anlamaktayız. Üniversite hayatı bana göre her öğrencinin deneyim etmesi gereken bir eğitim sürecidir. Üniversite bana ne kattı diyecek olursak, üniversite benim çeşitli insanlar, çeşitli etnik gruplar tanımamı sağladı ve iletişimimi daha çok kuvvetlendirdi. Artık hayata daha emin adımlarla ilerleyebiliyorum. Bölümümüz sözel alandan öğrenciler almaktadır. Ancak bölümümüzde gördüğümüz derslerimiz sayısal içeriklidir. Bu yüzden burayı tercih edecek öğrencilerin sözel öğrencileri olmasına rağmen sayısal yeterliliklerine de güvenmeleri gerekmektedir. Ve aynı zamanda aldıkları nefesten, çevreden, doğadan, her şeyden zevk almasını bilen insanlar olmaları lazım. Eğer siz de çevrenizde gördüğünüz her şeyden zevk almak istiyorsanız Dokuz Eylül Üniversitesi Coğrafya Öğretmenliği bölümüne hepinizi bekleriz.